Ülkemiz özellikle deprem bölgesi içerisinde risk taşıyan ülkeler arasında. Bununla birlikte sel, felaket gibi istenmeyen durumlarla da her an karşı karşıya kalabiliriz. Bugün İl Milli Eğitim Müdürlüğümüz de bu tip felaketlere karşı tedbirli olmak amacıyla ikaz ve alarm tatbikatı gerçekleştirildi. Kendi hizmet binamızdaki zemin artı iki katlı bir binada bütün katlardaki arkadaşlarımızın ikaz ve alarm işareti ve görevli arkadaşlarımızın uyarılarıyla birlikte ne kadar sürede hizmet binamızın tahliye edileceği ile ilgili bir tatbikat yapıldı ve bu tatbikat başarıyla gerçekleştirildi. İnşallah hem ülkemiz hem bizler bu tip felaketlerle karşı karşıya kalmayız diye temenni ediyoruz.